Merhaba arkadaşlar. Kombinasyon 2. Evet, ilk dersimize giriş yapmıştık zaten. Biraz soru da çözmüştük. Şimdi bu dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir not yazalım kıymetli dostlarım. Doğrusal olmayan. Bu ne anlama geliyor doğrusal olmayan? Aynı doğru üzerinde olmayacak. Doğrusal olmayan 3 nokta bir üçgen belirtir. Bir önceki dersimizde bir örnek çözmüştük bununla alakalı. Biraz daha detaylandırmak istiyorum. Doğrusal olmayan 3 nokta bir üçgen belirtir. Dolayısıyla n nokta n'nin üçlüsü kadar üçgen belirtir. Fakat doğrusallar aynı doğru üzerindeyse eğer 0 tane üçgen. Mesela diyelim ki hepsi aynı doğru üzerinde. Toplam 5 nokta var. Bu 5 noktada üçgen oluşturamazsınız. Neden? Çünkü hepsi aynı doğru üzerinde üçgen yapma şansım yok. Mutlaka noktaların ne olması lazım? Doğrusal 3 noktanın da doğrusal olmaması gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde ne yapabilirim? Bir tane üçgen çizebilirim. Şimdi bununla alakalı bir örnek yazalım. Bu çember üzerindeki bütün noktalar üçgen belirtir. Neden? Çünkü doğrusal değil. Buradan bir de bir doğrumuz geçsin. D doğrusu bu. Burada bir noktamız var. Burada da başka bir noktamız var. Evet, soru şu kıymetli dostlar, hazırsanız eğer. Toplam 2, 4, 6, 8 nokta var. Bu 8 nokta ile kaç üçgen oluşur? Evet, sorumuz bu. 8 tane noktamız var. 8 noktayla kaç tane üçgen oluşur? Bunları biz kısaca şöyle çözüyoruz. 8 noktanın tamamıyla üçgen oluşsaydı cevap ne olacaktı? 8'in üçlüsü kadar olacaktı. Dolayısıyla tamamıyla üçgen olacak olsaydı cevap 8'in üçlü kombinasyonu olacaktı. Fakat ne yazdık? Doğrusal olmayan doğrusal noktalarla üçgen oluşmaz. Buradaki 4 tane noktamız bu doğru üzerindeki kırmızı kalemle de belirtiyorum. Bu 4'ü ile üçgen yapma şansım yok. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Bu 4 noktadan kaç üçgen oluşacaksa bunu çıkartmam lazım. Çünkü ben onları üçgen oluşuyor diye kabul ettim. Ama 4'ün üçlüsünü ne yapıyorsunuz? Çıkartıyorsunuz. Cevabımız kaç olacak kıymetli dostlar? 8'in üçlüsü eksi 4'ün üçlüsü.
Bunu hesaplayalım. 8 çarpı 7 çarpı 6, 3 çarpı 2 çarpı 1 eksi zaten 4'ün üssü 4 yapıyordu. Şunlar direkt sadeleşir. 7 kere 8 56. 4 çıkartırsam cevabımız kaç olacak? 52 olacak. Evet, şimdi buna benzer bir soruda yazmanızı biraz bekleyelim arkadaşlar. Herhalde yazdınız. Şimdi bununla alakalı bir soru daha yazıyorum. Evet, siz de benimle beraber biraz hızlı yazarsanız daha çok soru çözme şansımız olur. Şimdi yeni bir soru yine buna benzer olsun kıymetli dostlarım. Bir çemberimiz var. Yine deminki şeklin aynısını hemen hemen çizelim. Burada bir noktamız var. İşte 2 nokta, 3 nokta, şu 4 nokta, 5 nokta, 6 nokta, 7 nokta, 8 nokta olsun. Noktalardan bir tanesi yine bu sefer Adana olsun. Toplam 3, 4, 5, 6, 7, 8 nokta var. A şıkkı bu 8 nokta ile kaç üçgen oluşur? Evet, sorumuz bu. 8 tane noktamız var. Bu 8 tane noktalı üçgen yapmam isteniyor. Şekilde de gördüğünüz gibi kaç farklı üçgen oluşur? Evet. <clears throat> Neydi kuralımız? 3 farklı nokta bir üçgen belirtiyordu. Bunların tamamıyla yine üçgen oluşacak olsa 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8'in üçlü kombinasyonu diyoruz. Bu kadar farklı üçgen oluşur. Fakat doğrusal noktalar daha önce söylediğim gibi üçgen belirtmezler. Burada 3 tane doğrusal noktam var. Bunu ne yapıyorum? 3'ün üçlü kombinasyonu diye çıkartıyorsunuz. Bu noktalara üçgen yapma şansınız yok. Bunu hesaplarsam 8 çarpı 7 çarpı 6 3 çarpı 2 çarpı 1 eksi 3'ün üçlüsü 1 yapar. Şu 6'ları direkt sadeleştirin. 7 kere 8 56'dan 1 çıkarsa A şıkkının cevabı kaç olmuş olacak? 55. Evet kıymetli dostlar, şimdi B şıkkı bir koşulumuz olsun. Bu 8 nokta ile bir köşesi A olan kaç üçgen oluşur? Evet, şimdi koşul ne? Bir noktası A olan kaç farklı üçgen? Şimdi kıymetli dostlar, bir köşe A olacaksa benim iki tane köşeye ihtiyacım var. Dolayısıyla bir köşe Adana, iki köşeyi kalan noktalardan seçeceğim için dolayısıyla bunlar doğrusal olmamış oluyor. Yani bu doğru üzerinde 3 nokta değil 2 nokta seçmemiz gerekecek. Dolayısıyla mesela şöyle bir üçgen, hatta şekli bir kez daha çizeyim. Çok daha rahat anlamış olursunuz.
Evet, şurası 1 nokta, 2 nokta, 3 nokta, 4, 5, 6. Burada bir noktamız vardı. Bir nokta da burası. Burası Adana diyelim ki. Bir nokta A olacaksa eğer mesela ne yapabilirim? Şöyle bir üçgen çizebilirim. Evet, gördüğünüz gibi. Veya işte şunu birleştirirsem başka bir üçgen oluştu. Bunu birleştirirseniz farklı bir üçgen oluştu. Bir köşe A olacaksa benim sadece iki tane köşeye ihtiyacım var. O da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cevap kaç olacak? 7'nin ikili kombinasyonu. Neden 7'nin ikilisi? Çünkü zaten sizin bir köşeniz Adana zaten seçilmiş. Bunu artık seçmeme gerek yok. Benim sadece iki tane noktaya ihtiyacım var. Cevap 7'nin ikili kombinasyonu. Bu da 7 çarpı 6, 2 çarpı 1'den sadeleştirirseniz kaç bulursunuz? Cevap 21 olacak. Evet arkadaşlarım, umarım anlamışsınızdır. Evet, bu soruyu da siliyorum. Yeni bir soru için. Hazır mısınız? Evet, hazır olduğunuzu düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, şimdi yine üçgen sorumuz olsun. Şöyle bir şeklimiz var. Şuradan da çizeyim. Bunlar da birbirine paralel doğrular. Evet, bu tür soruları da sayarak da bulabilirsiniz. Ama genelde kombinasyonla çözüyoruz. Şekilde, sorumuz şu şekilde kaç üçgen vardır? Evet arkadaşlar, soru bu. Şekilde kaç üçgen vardır? Evet, herkes anladı mı? Şimdi birazcık saymaya kalkalım isterseniz. Bakın mesela şurada bir üçgenimiz var. Şu kırmızı olan bölgede bir üçgenimiz var. Hemen yanında bir tane daha küçük var. 2. Bir de burada var. 3 tane küçük üçgenimiz var. Şu ikisini alırsam 4. Şuna şunu alırsam 5. Bir de en büyük olan üçgenimiz var. Toplam bu bölgede 6 üçgen var. Buradaki üçgen sayısı aynı zamanda buradakine de eşit. Yani böyle böyle sayacaksınız. Bir de alttakine de eşit. Burada kaç üçgen varsa aynı şekilde burada o kadar üçgen var. Burada o kadar üçgen var. İşte 1, 2, 3. Şunun ikisi 4. Şöyle sayarsam 5. Büyük olan 6. Bu bölgede gördüğünüz gibi 6 üçgen var. Burada 6 tane var toplamda. 6 da aşağıda var. Cevap kaç olacak? 18. Fakat biz saymayacağız. Biz nasıl çözeceğiz? Kombinasyonla çözeceğiz kıymetli dostlarım. Üçgen olması için benim 3 tane noktaya ihtiyacım var. Zaten üçgenin tepesi, mesela burada bir üçgen yok gördüğünüz gibi dörtgenler var. Üçgenin tepesi şurası, buna A noktası diyelim. Benim zaten bir noktam hazır, A noktası. Dolayısıyla benim iki tane farklı noktaya ihtiyacım var. O yüzden bu doğru üzerinde, mesela şu doğru üzerinde toplam 1 nokta, 2 nokta, 3 nokta, 4 nokta var.
Bir nokta zaten Adana olduğuna göre bu 4 noktadan benim 2 tane seçmem gerekiyor. O yüzden 4 noktadan 2 tanesi kaç farklı şekilde seçilir? 4'ün ikili kombinasyonu diyeceğiz. Evet, bunu da 3 ile çarpacağım. Neden? Aynı şekilde burada o kadar sayıda üçgen var. 3 farklı eşit şekil olduğu için ne yaptınız? 4 noktadan 2 tanesi seçtik. Direkt 3 ile çarpıyoruz. 1, 2, 3 doğru olduğu için. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3, 2 çarpı 1 çarpı 3. 4 ile 2 sadeleşti 2 kalır. 2 çarpı 9 18. Toplamda 18 tane bu şekilde üçgen sayabiliriz. Evet arkadaşlar, yazdıysanız bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, siliyorum. Evet, şimdi biraz daha dikkatli dinleyelim. Evet sevgili arkadaşlarım, bunlar birbirine paralel doğrular. Toplam 5 tane paralel doğru var yatay. 4 tane de benim dikey doğrum olsun. 4 tane. Evet. Soru şu, hazırsanız şekilde kaç tane paralel kenar vardır? Evet, sorumuz bu. Şekilde kaç tane paralel kenar var? Bunu soruyor bize sevgili arkadaşlar. Mesela bu bir paralel kenardır. Şimdi şöyle sayarsanız bu da başka bir paralel kenar. Şöyle yaparsanız bu da bir paralel kenar. Veya şu bölgeyi alırsanız bir paralel kenar. Veya tamam bir paralel kenar. Dolayısıyla demin üçgen saydığımız gibi o kadar kolay da olmayacak. Biz ne yapacağız? Direkt kombinasyonu kullanalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, paralel kenar oluşabilmesi için benim iki tane yatay doğruya ihtiyacım var. İki tane de dikey doğruya ihtiyacım var. Dolayısıyla ben 2 2 gruplandırırsam iki tane yatay, iki tane dikey birleştiğinde bir tane paralel kenar olur. Örneğin şununla şunu aldınız diyelim ki. Burada da bununla bunu aldınız. O yüzden ne olacak? Şu bölgede bir tane paralel kenar oluşmuş olacak. Özetle cevabımız şu. Benim iki tane yataya ihtiyacım var. Toplam 5 yatay doğrumuz var. Cevap 5'in ikili kombinasyonu olacak. Çarpı benim iki tane dikey ihtiyacım var. 4 tane dikey doğrum var. Bu da 4'ün ikili kombinasyonu olacak. 5'in ikilisi 10, 4'ün ikilisi 6 yaptığı için cevabımız kaç olacak? 60. Yani buradaki şekilde kaç tane paralel kenar var? 60 tane. Evet, şimdi aynı soruyu bir şekilde farklı sorayım sevgili dostlar. Evet, herhalde notlarınızı aldınız. Aldınız mı? Evet, evet seslerini duyuyorum. Şunu hemen sileyim.
Şimdi yine benzer bir soru sevgili dostlar. Buna iki tane yıldız atın. İki farklı soru soracağım çünkü. Şimdi bunlar birer birimlik birim kareler olsun. Birim kareler birer birimlik. A şıkkı şekilde kaç dikdörtgen vardır? Evet. Şimdi arkadaşlarım dikdörtgen soruları aynen paralel kenar gibi. Şunu da söylemiş olayım ben size. Dikdörtgen bir paralel kenardır. Paralel kenarın özelliği neydi? Karşılıklı kenarları paralel olan dörtgenleri biz paralel kenar diyorduk. Dikdörtgenin de karşılıklı kenarları paralel olduğu için evet biz açıları 90 derece olan paralel kenara kısaca dikdörtgen diyoruz. Evet, şunu da ilave edelim. Aynı şekilde kare bir dikdörtgendir. Biz karenin tanımını yaparken kenarları eşit olan dikdörtgene kare diyoruz. Dolayısıyla dikdörtgen bir kare değildir. Fakat kare bir dikdörtgendir. Aynı şekilde kare bir paralel kenardır. Aynı şekilde kare bir eşkenar dörtgendir. Yeri gelmişken bunu da söylemiş olayım. Dolayısıyla şekilde kaç dikdörtgen var? Yani kareleri de sayacaksınız. Şimdi aynen paralel kenarda olduğu gibi dikdörtgende de bir dikdörtgenin oluşabilmesi için iki tane yatay doğruya ihtiyacınız var. Aynı şekilde iki tane de dikey doğruya ihtiyacım var. Herhalde anlamışsınızdır. O yüzden ne yapıyoruz? 2 2 doğruları gruplandırırsam dikdörtgen sayısını bulmuş olurum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi yatayda kaç doğrum var? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yatay doğrumuz var. Dolayısıyla 5 doğrudan 2 tane seçiyorum. Yataylarım bitti. Çarpı dikeylere bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dikey doğrum var. 6 dikeyden 2 tane seçiyorsunuz. 5'in ikilisi 10, 6'nın ikilisi 15. Cevap kaç olacak? 150 tane bu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın çok küçük bir şekil. Ama kaç tane? 150 tane dikdörtgen var. Şimdi B şıkkı asıl önemli olan kısım burasıydı. Şekilde kaç tane kare vardır?
Evet sevgili dostlar, şekilde kaç tane kare var? Şimdi kare tabi dikdörtgen gibi değil. Karenin özelliği var. Enle boyun aynı olması lazım. Yani kenar uzunluklarının aynı olması lazım kare olabilmesi için. Evet, anladınız. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi mesela bu bir karedir. Niye? Çünkü eni 1 birim, boyu 1 birim. Şu da bir kare, eni 2 birim, boyu 2 birim. Veya şu bir kare, eni 3 birim, boyu 4, 3 birim. Bu da bir kare, eni 4, boyu 4 birim. Dolayısıyla tek tek yazalım. Şimdi 1 çarpı 1 birimlik kare sayısı. Yani eni 1 birim, boyu 1 birim olan kaç kare olabilir? 1, 2, 3, 4. 4 yatayda sıram var. Dikeyde 1, 2, 3, 4, 5. 4 ile 5'i çarparsanız arkadaşlar toplam şu yüzeydekiler yani 20 tane 1 çarpı 1 birimlik kare var. Şimdi 2 çarpı 2 birimlik yani eni 2 birim boyu 2 birim olan kaç kare olabilir? Şimdi bunu hemen şöyle yapıyoruz. Gayet kolay bir yöntem de var. Eni 2 birim olacaksa arkadaşlar şu kısmı alabilirim. 1 şöyle olabilir. 2 bu şekilde olabilir. 3 bu şekilde olabilir. Yani benim yatayda ya şurayı alacağım ya orta sıra ya üst sırayı alacağım. 3 farklı alternatifim var. Bakın dikkat ederseniz buradaki sayının bir küçüğü. Yatayda da aynı şekilde bakın şöyle alırsam 1. Şu kısmı alırsam 2. Şurayı alırsam 3. Burayı alırsam 4. Yani ya şöyle alacaksınız ya bu şekilde alacaksınız ya bu şekilde ya da en son bu şekilde. Dolayısıyla 4 farklı alternatif var. O da 5'in bir küçüğü. Bu da kaç yaptı? 12. 12 tane 2 2'lik benim kare sayısı var. 3 çarpı 3 birimlik işte eni 3 birim ya böyle olacak ya bu şekilde. Yani bunun bir küçüğü 2. Ya bu şekilde alacaksınız 1. 1 kaydırırsam 2. Bu şekilde alırsam 3. Yani şuradaki 4 sayısının bir küçüğü. Bu da 6 tane 3'e 3'lük. Yani 9, 3 kere 3 9 birim karelik 6 tane üçgen var. En son 4 çarpı 4'lü kare yapabilirim. Neden? Burası 4 birim olduğu için daha da fazla olmuyor. 4 birim var. O yüzden 4 birim olacaksa şurada bir tane durum var. Ya şöyle 4'lü alacağız ya da bir kaydıracağız. Yani 3'ün 1 eksi 2. Bu da kaç yaptı? 2 oldu. Kısaca 1 çarpı 1'li yazdıktan sonra birer tane küçülterek bir küçüğü 3, bir küçüğü 4, 3 çarpı 4, bir küçüğü 2, bir küçüğü 3, 2 kere 3 6, bir tane azaltın 1, bir tane azaltın 2, çarparsanız 2. Toplarsam 32, evet 6 da 38, 2 daha 40. 40 tane bu şekilde ne oldu? Kare oluştu. Yani bu şekilde arkadaşlarım 40 tane kare var. Var mı sıkıntımız, anlamadığımız bir yer? Evet, durum bu. Evet, şimdi bir not yazalım. <clears throat> Evet, burayı siliyorum çünkü biraz yavaş anlattım. Yazmışsınızdır.
Evet, bir not yazalım sevgili dostlar. <clears throat> İki noktadan <clears throat> bir doğru geçer. Bu bir noktamız olsun da başka bir noktamız olsun. Birleştirdiğiniz zaman iki noktadan sadece ne yapabilirim? Bir doğru çizebilirim. <clears throat> N noktadan n'in ikilisi kadar doğru geçer. Evet arkadaşlar. Şimdi örnek doğrusal olmayan, tabi bu n nokta aynı doğru üzerinde olmayacak. Doğrusal olmayan 8 farklı noktadan kaç doğru geçer? Evet, 8 farklı <clears throat> noktamız var. Biri burada, biri şöyle bir yerde, biri burada, biri şurada, biri burada diyelim. Ya da çember üzerine düşünün mesela. Ama neydi sayımız? Direkt 8'in ikili kombinasyonu. Bu da 8 çarpı 7, 2 çarpı 1. 8'i 2'ye bölersem 4, 4 çarpı 7 kaç olacak? 28 tane doğru geçebilir. Koşul olmasaydı en az kaç tane dese 0 diyebilirim. Pardon, 1 diyebiliriz. 8 noktanın hepsini aynı doğru üzerinde kabul ederim. Aynı doğru üzerinde. Dolayısıyla bir tane doğru çizmiş olursunuz. Doğrusal olmayan 8 farklı nokta kaç doğru geçer? Cevap 8'in ikili kombinasyonu olacak. Evet, bir not daha yazalım. İki farklı doğru bir noktada kesişir. Evet dostlar, doğrunun bir tanesi bu olsun. Biri de şu olsun. İki farklı doğrumuz var. Bu ikisi kaç noktada kesişti? Gördüğünüz gibi bir noktada kesişti. O zaman en farklı doğru n'in ikilisi kadar noktada kesişir. Evet, bunu anladınız mı sevgili dostlar? İki farklı doğru bir noktada kesişiyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi en farklı doğru olursa noktada olduğu gibi direkt yine n ikilisini kullanıyoruz. N'in ikili kombinasyonu kadar diyelim noktada kesişir. Şimdi bununla alakalı nasıl soru gelebilir? Hemen ona bakalım.
Örnek 8 farklı doğru en çok kaç noktada kesişir? Evet arkadaşlar, bir kural, bir kaydı olmadığı için 8 farklı doğru en çok kaç noktada kesişir? Direkt cevap ne olacak? 8'in ikili kombinasyonu 8 çarpı 7, 2 çarpı 1'den 28 olur. Soru şöyle olsaydı, buna da bir yıldız atalım. 4'ü paralel olan 8 farklı doğru en çok kaç noktada kesişir? Evet arkadaşlar, burada özel bir kural var. Pardon, özel bir koşul var. 4'ü paralel diyor. 4'ü paralel. Hatırlarsanız paralel doğrular şu şekilde kesişmezler. Evet, buradaki özel durumumuz bu. Peki doğru ne demek kıymetli dostlar? Şu oklar sonsuzluk sembolü demek. Doğru demek sağdan soldan sonsuza giden noktalar kümesi anlamına geliyor. Bunlar sonsuza kadar gidiyor, öyle düşünün. Yani burada bir boşluk yok. Bu doğru sonsuza kadar gider. Doğru demek bu. Bunun 4 tanesi paralel, 8 farklı doğru. Diğerleri bunları böyle kesişebilir. Şunun gibi işte farklı farklı çizebilirim. Bunlar bir en çok kaç noktada kesişir? Bunları biz şöyle çözüyoruz. Bu 8 farklı doğrunun hepsi yukarıdaki gibi kesişiyor olsaydı 8'in ikili kombinasyonu kadar nokta oluştururdu. Fakat 4 tanesi paralel olduğu için paralel doğrular kesişmezler ve nokta belirtmezler. 4'ün ikilisini ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Baştan bir kez daha alıyorum. 8 doğrunun hepsi kesişiyor olsaydı yukarıdaki gibi 8'in ikili kombinasyonu olacaktı. Fakat 4 tanesi paralel, paralel doğrular kesişmezler. 4'ün ikisini çıkartıyorum. Bu da 8 çarpı 7, 2 çarpı 1, 4 çarpı 3, 2 çarpı 1. Bu da 28 eksi 6'dan cevap 22 olacak. Evet, tamam sevgili arkadaşlarım. Evet, burayı da herhalde anladınız. Evet, siliyorum. Evet, yeni bir soru. Bir çemberimiz var. Bir de buna kesişmeyen bir doğrumuz var.
Evet, soru şu sevgili arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 farklı nokta kaç tane dörtgen belirtir? Yani şunu kastediyor. Toplam 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu 9 tane noktayla kaç tane dörtgen çizebilirim? Bunu kastediyor. Şimdi çember üzerindeki bütün noktalarla dörtgen oluşabileceği için, çünkü doğrusal değil bunlar. Direkt çember üzerinde toplam 6 nokta var. 6'nın dörtlü kombinasyonu diyoruz. Çünkü 4 tane farklı noktayla bir tane dörtgen oluşturabilirim. Dolayısıyla sadece çember üzerinde olacaksa eğer bu şekilde 6'nın dörtlü kombinasyon sayısı kadar dörtgen oluşur. Fakat bir köşesi doğru üzerinde, kalan 3 köşesi çember üzerinde olacaksa, yani şu şekilde bir dörtgen çizebilirim. 1, 2, şöyle 3, burada ne yaptı? 4. Böyle bir dörtgen oldu. Dolayısıyla artı diyeceksiniz. 3 noktadan bir tane seçiyorum. 3'ün birlisi, yani bir nokta doğru üzerinde olacak. Benim 3 noktamda 1, 2 çember üzerinde olacak. 6'nın üçlüsü diyoruz. 2 nokta doğru üzerinde olacaksa dolayısıyla 2 noktada çember üzerinde olması gerekir. Şunun gibi. Dolayısıyla çember üzerinde 6 nokta 6'nın ikilisi, 2 noktada doğru üzerinde seçmem lazım. 3'ün ikilisi. 3 noktayı doğru üzerinde seçemezsiniz. O zaman üçgen olur biliyorsunuz. Bunlar doğrusal 3 nokta. Dörtgende doğrusal 3 nokta olmaz. En fazla 2 tane olabilir. Bunu hesaplarsak dolayısıyla buradaki dörtgen sayısını bulmuş olurum. 6'nın dörtlüsü 6, 5, 4, 3, 4, 3, 2, 1 diye açayım. Ya da direkt bu 6'nın ikilisine de eşit. Daha önce bahsetmiştim. 3'ün birlisi 3 yapar. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6'nın ikilisi daha önce hesaplamıştım 10. 3 ikincisi 3 yapıyor. Bu 4 ile 4, 3 ile 3 sadeleşir. 6 kere 5 32 böl 15. 3'ler gider. Bunu 2'ye bölersem 2 kalır. 2 kere 5 10. 10 çarpı 6 60. 10 kere 3 30. 90. 15 daha. Buna cevabı kaç olacak kıymetli dostlarım? 105 olacak. Evet, bu sorumuzun da cevabı kaç oldu? 105. Evet, yazdıysanız arkadaşlar bunu siliyorum. Evet, herhalde yazdınız.
Evet, şimdi iki tane soru kaldı. Evet, çözersek onu da bu konuyu bitirmiş olacağız. Evet, iki farklı üçgen en çok kaç noktada kesişir? Evet arkadaşlar, iki farklı üçgen en çok kaç noktada kesişir? Soru bu. Gayet basit bir soru. İki farklı üçgen. Evet, kaç olur sizce? Düşündünüz mü? İki farklı üçgen en çok kaç noktada kesişir? Üçgenlerin birini şöyle alırsanız, bir diğerini de bu şekilde çizerseniz, dolayısıyla ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç nokta oldu arkadaşlar? 6 nokta oldu. Evet, bir tane soru daha. Son sorumuz. 2 farklı kare ya da dörtgen en çok kaç noktada kesişir? Evet sevgili dostlarım, soru bu. Gayet açık bir soru. İki farklı kare en çok kaç farklı noktada kesişir? Onu da şöyle çizerseniz, karenin birini bu şekilde, diğerini bu şekilde çizerseniz en fazla kesişmeyi bu şekilde elde edebilirim. Şunlar ortak noktalarımız. 2, 4, 6 kaç oldu? 8. Buna cevap kaç olacak? 8. Burada cevap kaç arkadaşlar? 6. Evet, şimdilik bu kadar. Daha sonra zaten tekrar soru çözümlerimiz olacak. Dolayısıyla permütasyon ve kombinasyon bitmiş oldu. İleriki zamanlarda her ikisini bir de olasılık işledikten sonra üçünü kapsayan bir soru çözümü de yaparız. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Evet, bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.